Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane ama güzel bir soru çözeceğiz. Bayağı bence esaslı bir soru. Orijinal yayınlarından bir trigonometri sorusu. Soruyu yine her zamanki gibi videoyu durdurarak önce sizler bir çözmeye çalışın. Daha sonra çözümlerimizi karşılaştıralım. Kanala da abone olursanız sevinirim. Şimdi soru şu, benim bir öğrencimden geldi. Onun için çok temiz değil. O, şekil 1'de dik koordinat düzleminde verilen birim çember üzerinde 4 bölü 5'e M noktası işaretlendikten sonra gri renkli yarım daire C noktası etrafında negatif yönde alfa derece döndürülerek şekil 2 elde ediliyor. Yani şöyle bir şey oluyor bakın. Burada alfa derece döndürülmüş, şekil 2 elde edilmiş. Hatta biraz ben bunu geri alayım. Şöyle bütün halinde görün. Şimdi elde ediliyor. Buna göre K üssü noktasının ordinatı nedir? Bakın K noktası nereye geliyor? K üssü noktası tam y eksenine geliyor. K noktasının ordinatı nedir? Şu C noktası etrafında döndürüldüğüne de dikkat edin çözerken. Evet, hadi bakalım bir sizler uğraşın. Şimdi ben de uğraşayım bununla. Şimdi sayın ve sevgili arkadaşlarım, neler yapabiliriz? Öncelikle ben dedim ki arkadaşlar, şu K noktası yani C etrafında döndürülüyorsa eğer, bakın C'nin etrafında döndürmek demek K noktası diyelim ki şuralara bir yere gelecek ama şu uzunluk değişmeyecek. Çünkü C noktası etrafında döndürüyoruz ve şöyle bir dönüş yaşayacak ve tam bu noktaya da gelecek. Peki burada ben ne yaptım? Şurayı birleştirdim. Sonra dedim ki ne dedim? Şunlar dedim yarıçap hocam. R, R. Eğer dedim ben şuraya x açısı dersem, burası da x açısı olursa şurası da ne olur? 2x açısı olur. Sonra bir de birim çemberden 4 bölü 5'in karesi artı m kare 1'in karesi olacağı için m de 3 bölü 5. Bunu da biliyoruz. Yani şu 2x açısının esasında ölçüleri belli. Şimdi tanjant 2x belli örneğin. Biz ne deriz? Tanjant 2x'in işte karşı bölü komşu. Y'si bunun 3 bölü 5. X'i de 4 bölü 5. 3 bölü 4 tanjant 2x. Peki tanjant x'i nasıl buluruz? Şöyle bir şey yapabiliriz. 3, 4, şurası 2x açısı, şurası da 5. Şunu 5 birim uzatırsam Burada ikizkenar bir dik üçgen olduğu için üst taraf x, alt tarafta yine x olur. Tanjant x de ne oldu? 3 bölü 9 yani 1 bölü 3. Bakın şuradaki büyük üçgende artık tanjant x'i buluyor olduk. Tanjant x ne işimize yarayacak? Bakın şuradan bir dik indirirsek tanjant x'in 1 bölü 3 olduğunu biliyoruz. Yani şuraya k dersem burası nedir arkadaşlar? 3k'dır. Hipotenüs de 1. O zaman k kare artı 9k kare, dolayısıyla 1 olacağı için 10k kare 1, k kare 1 bölü 10, k da 1 bölü kök 10. K'yı buldum. Şimdi bakın buradan indirilen dikme ikizkenar üçgen olduğu için tabanı 2'ye bölüyordu. Burası 3K, burası 3K. Yani uzunluk 6K. 6K nedir? 6 bölü kök 10. 6 kök 10 bölü 10. Yani 3 kök 10 bölü 5. Biz nerenin uzunluğunu bulduk? Şu beyaz çizdiğim doğrunun uzunluğunu bulduk. CK. O zaman şu CK üssü dediğimiz şurasının da uzunluğu aynı olması lazım. Yani buranın uzunluğu da 3 kök 10 bölü 5 olması lazım. Burayı da 1 olarak biliyoruz arkadaşlar. Zaten birim çember. Bize sorulan buradaki dik üçgende diğer dik kenar. O zaman ne diyelim? 3 kök 10 bölü 5'in karesi eşittir 1'in karesi artı h kare. Şurası 9 kere 10 90 bölü 25. Eksi 1 eşittir h kare. 90'dan 25 çıkarırsak 90, 80, 70, 65 bölü 25 h kare. Bunu da karekök içine alırsak h eşittir karekök 65 bölü 5. Peki alt tarafta da olduğu için eksi olacak. Eksi karekök 65 bölü 5. Bence oldukça baba ve güzel bir soruydu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.